Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle saç kaynağı evde nasıl çıkarılır onunla ilgili konuşacağız. Şimdi kaynağınızı evde çıkarmak istiyorsanız elinizde olması gereken bir pens, bir de kolonya. Bunlar yeterli. İşlemi nasıl yapıyoruz? Hemen ona geçeceğim çok fazla oyalamadan size. Şurada kaynakların diplerindeki keratinler. Şöyle göstereyim. Şu kısma öncelikle kolonyamızdan birazcık döküyoruz. Döktükten sonra pensimizle iyice bu dipteki kaynağı, keratini eziyoruz. Daha sonra saçımızın ucundan tutaraktan çekiyoruz. Bu kadar kolay. Kendiniz acısız bir şekilde kuaföre beş kuruş para vermeden çıkarabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize öpüyorum. Teşekkür ederim.